Bilinçli bir toplum, uygar bir devletin en temel şartı. Bu vatandaşın hayat hakkı, sağlık. O halde hepimiz birbirimizin hayat hakkına saygılı olmamız gerekir. Sigara kanser yapan, kalp krizi yapan en tehlikeli madde. Bu nedenle bu yasaya harfiyen uyulmasını bütün vatandaşlarımızdan rica ediyoruz.
Olayımız bizim ceza kesmek değil, devlet ve halk arasında çağdaş bir işbirliği sağlamak. O yüzden de bu hassasiyeti sizler de gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler. Sizden ricamız, bütün kuralları biliyorsunuz. Yasada kapalı yerlerde asla içilmeyecek diye kural var. Gerekli hassasiyeti göstermenizi rica ediyoruz. Yani her şey cezayla, her şey tutanakla olmaz. Bu toplumda toplumun kendisi bilinçli ön plana konursa sağlıklı bir toplum hepimizin arzu ettiği bir durum. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Vatandaşlarımızı uyaracağız. Onları asla kapalı yerlerde sigara içirmeyeceğiz. Teşekkür.